Yukarıya doğru. Mesleğimiz icabı olunca bu şekilde bir şey yaptık. Hayalimizdi. Küçüklüğümüzden beri bu işin içindeyiz. Belli bir şey yok. Yani yıllardır bu uzun süredir bu iş. Babam mesleği. Babamla da geçmişten abi kardeş işi. Tabii önce danıştım. Kendi kafama bir şey yapamadım. Söyledim. O da istedi. Ya gelin arabamızı tırda yapabilir miyim dedim. İlk başta şaşırdı tabii ama oldu yani, güzel oldu.
Önce şaşırdım, ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Ama sonra düşününce çok güzel ve kulağa hoş gelmişti. Ben de kabul ettim. İyi ki de kabul etmişim, çok mutluyum. <laughs> Çok güzel karşıladılar. Her şey için teşekkür ediyorum.
Gönülden alkışlarımız.
Her zaman karşına. Sen tutunca ellerimi kader bize boyun eğdi. Demek öyle.